Restoranlar bugünlerde harıl harıl Ramazan'a hazırlanıyor. Firmalar iftarda müşterilerine özenle sunacağı iftar menülerini hazırlama telaşında. Şimdi izleyeceğiniz haberde hem hazırlanan Ramazan menülerine göz atacağız. Aynı zamanda cebimizden ne kadar para çıkacağını da ekranlara getirmiş olacağız. Bu haberle sizlere veda ediyoruz. Saat başında ise gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.
Ramazan öncesi restoranları tatlı bir telaş sardı. En mükellef menüyü müşterilerine sunmak isteyen firmalar harıl harıl çalışıyor. Peki büyük bir özenle hazırlanan Ramazan menülerinin içerisinde neler var? Sofradan kalkarken ne kadar hesap ödememiz lazım? İşte tüm bu soruların cevabını sizin için araştırdık. İlk durağımız Florya'daki lüks bir restoran. Yemyeşil ağaçların içerisinde muazzam bir sofraya oturarak orucunuzu açmak isterseniz doksan yedi lira elli kuruş ödemeniz gerekiyor. Menüde deyim yerinde ise bir kuş sütü eksik. İftariyelikler, hurma, süzme bal, taze kaymak, köy peyniri, vişne reçeli, siyah zeytin, yeşil zeytin ve sucuk.
Bizim soframızda yok yok. Ne, ne yemek istiyorsun? Zeytin, zeytinyağlısından, çorbasına, lahmacundan, içli köftesine, kebabına envai çeşit soframız e, müşterilerimizi bekliyor.
Zengin mi zengin başlangıçlar, salatalar ve ara sıcağın ardından merakla beklenen ana yemekte sıra.
Güneydoğu mutfağı ağırlıklı.
Kaç çeşit et var?
Dört çeşit etimiz var. Piliç şişimiz var, ızgara köftemiz var, Adana'mız var, tandırımız var. Açılışı çor- çorbamızda yapıyoruz. Ezogelin, süzme mercimek, düğün çorbası olaraktan e, yapacağız Allah'ın izniyle. Sınır vermiyoruz yani şu kadar yiyeceksiniz falan diye bir şey yok. Ne kadar isterse, ne kadar yiyebiliyorsa yiyebilir diye e, arkadaşlarımıza söylüyoruz. Müşterimiz doymadan bu masadan kalkmayacak diyoruz.